Sonra savaş alanına ulaşacak.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni mobil videosu ile yine sizlerin karşısındayım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün Badang oynayacağız.
Minyonlar doldu.
Jungle gideceğiz. Aşağıda yine iki tane nişancı var. Bakalım nasıl olacak. Yani almayın almayın de var ya on kere belki söyledim. Bak dedim iki tane nişancı dedim. Almayın, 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 almayın ama maalesef bu tarz arkadaşlara bir şey anlatamıyorsunuz. Anladın mı? Adam kendi bildiğini okuyor yani. Adamın oyun değil yani. O an canı ne oynamak istiyorsa onu oynuyor yani adam. Oyun gider gitmez adam hiç böyle umursamıyor bile yani bu tarz şeyleri. Bak karşıya ne güzel Layla var, Franco var. Aha gerçi bizimkiler alıyor lan. Ya kanka mevzu alıp almama değil de takımda şöyle adam akıllı bir şey olması lazım ya. Ya bu oyun sonuçta, anladın mı?
Parçala geç.
Bir mantığı var yani. Neyse. Ben şu ormana hemen hızlı hızlı bir şekilde dönüp ondan sonra ben aşağı gitmeyeceğim abi. Aşağı benim gerçekten canımı sıkıyor yani. Adamlara elli kere yani söyledik, aşağı dönmeyeceğim bile yani. Ama midde de zaten sıkıntı yok ya. Yukarı taraf ne durumda? Orası da problemsiz. Ama problem olabilir. Yukarıda. Bakalım. Aynen. Tamam dur halledeyim de ondan sonra bari kaçalım. Tamam ultimiz de en azından açıldı. Ben geliyorum abi. Geliyorum. Aa! Bak bizimki de geldi. O da geldi. Tamam güzel. Ah, kal bakalım canım böyle. Ay! Uy! Hadi be.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Tüh lan. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Neyse yapacak bir şey yok.
Ne diye Parçala geç.
Şunları alalım abi de. Aşağı dönsen. Oğlum bu ne lan? Oo. Hızlı bir şekilde gitmem lazım.
Saldırmak mı?
Ne oluyor orada? Çok hızlı bir şekilde gitmem lazım. Ha dur. Alma. Şunu kapatalım da. Aşağı dönelim mi? Aşağıda gerçi... Aa bir şey soracağım lan. Aşağının seviyesi falan çok az. Bunlar hiç kasılamamış ki. Alabiliriz ha bu arada. Tamam. Kulede bir iki tane patlattı mı? Güzel. Tamam iyi güzel.
Bak güzel, bu oyun harbiden güzel gidiyor. Hadi bakalım canım. Geri çıksan şuradan, çık ormandan. Çık ormandan. Can sıkma, can sıkma o.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Devam abi. Aa, bak burada neler var böyle. Kaçırılır mı orası?
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Hayır. Orası kaçar mı abi? Gerçi kaçtı vallahi. Vallahi kaçtı.
Güç basitçe benim.
Vur lan, vur artık şunu ya. Ha, çık.
Şahit olun.
Oy! Ya e biz kaşındık yani, kule altı da şimdi ulti atmak falan. Bizim kilimizi falan kill ç- kim çalıyor ya? Bundan sonra kimseye kill çaldırmıyorum vallahi. Hiç kimseye hem de. Bunu çıkalım.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Gidip hemen gidene kadar ben şu red'i de alayım. Tamam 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 tamam. Of var ya şuraya ne ulti atılırdı. Yemin ederim var ya şurayı da alayım ne direkt gideceğim abi ya.
Benim.
Oraya var ya bam bir koyacaktın. Üf, tadından yenmezdi vallahi tadından. üç kill çıkartırdık yani oradan. Dur bakayım şimdi farklı bir şey. Gerçi takım rakip öldü ya. Adam öldü ha. Kim geliyor şimdi buraya? Gelen geri gider abi.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Oğlum sen zaten ne yapıyorsun orada? Kafayı mı yedin sen ya?
Gücüme şahit olun.
Heh. Ay dur dur. Hop şöyle. Oğlum bir gidin gidin. Ya bir gitsenize. Takım da hiç gelmiyor ha. Baksana takım. Ya takım.
Benim yumruklarım durdurulamaz. Nasıl? İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Allah. Adam akıllı fight çıkartalım ya şurada.
Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Bak ben yine birilerine ultimi atacağım. Tamam mı?
Kedi uğraşı. Parçala geç.
Birileri yine benim böyle kilim falan çalacak. O zaman ben delireceğim.
Vakit geldi.
Toplu gelin, toplu gelin. Hadi vur artık.
Gücüme şahit olun.
At artık şunu ya. At artık şunu ya. Ay! E ben ne diyorum? Ya bu harbiden Mia ne yapıyor oğlum orada ya? Abi bu ne? on yedi kill var. yedisi zaten şeyde, Layla'da. O da otuz beş. O da bizden. Ben de İzmirliyim. Dur dur. Ben bu saatten sonra bakalım kimseye kill salıyor muyum? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gidin madem toplanmıyorum lan. Ben de toplanmıyorum. Al. Ben de ben de Mia gibi takılacağım. Ben de aşağıdan kule alacağım abi. Ben de Mia gibi takılıyorum bu saatten sonra. Kimse kusura bakmasın abi.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Ben de aşağıdayım abi. Tamam. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben de buradan kuleyi arıyorum.
Güç basitçe benim tarif.
Gelen de gelsin. Gelen de hakkını veririz yani. En azından kill çaldırmam. Aynen canım. Aynen canım, ben senin amcanım aynen.
Bu ne cüret?
Ya bakalım.
Gücüme şahit.
Tamam. Bu. Mevzu bundan ibaret abi. Tamam. Ultim açılırsa güzel. Bak ulti açılırsa harbiden geri çık geri dostum, ne yapıyorsun sen?
Parçalanmış olanın keyfini sürün.
Dostum geri çık geri, gözünü seveyim.
Gücüme şahit olun.
O da mı gitti?
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Ya Allah'ım bak bütün killerin hepsini çaldırıyorum ya. Ya bu Mia ne yapıyor? Mia ne yapıyor? Mia sen var ya oğlum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun Mia, gözünü seveyim ya.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Vallahi o kill de gitti.
Adam bildiğin birader bizi şey olduk yani, çok geride kaldık ya. Ben Badang'la böyle olmazdım ya. Ne oldu ki böyle şimdi? Şurada bir iki de böyle iki kill üç kill arda arda böyle bir çıkartırsak iyi olacak. En azından o kaybettiğimiz itibarımızı tekrardan toplayabiliriz yani. Ama takım zaten buna izin vermiyor ki. Baksana abi.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Karşı taraf biraz sinirli. Papatya çayı. Yeter ya. Ya yeter ya. Ulti multi ne var ne yok atıyoruz oğlum. Biri bize bir kill bırakın ya.
Neye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Red alacağım ben. Red'im var ama bir daha alacağım. Yoksa sıfırlansın. Abi ben geldim belki dedim hani görürler kaçarlar ama kaçmıyorlar bile.
Gücüme şahit olun.
Sonunda Allah'ım sonunda. Vallahi sonunda bir kill alabildik ya. Toplar mıyız acaba ya?
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Ne diyorsunuz? Buradan sağlam bir dönüş yapar mıyız şöyle bol killi? Zaten artık takım olacağını oldu. Nişancı da zaten artık kasacağı kadar kastı. Yeter.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Bakalım. İnşallah döner. Buradan güzel böyle. Ne yapacağız? Direkt hemen buna bari. Ha buradan. Tabii oradan geçer mi o koskoca duvardan?
Güç basitçe benim tarzım.
Ahiba. Şu goldları da alalım abi. Ne kadar? bin yüz doksanmış. Layla'yı burada tek düşürebilir miyiz? Gerçi Layla şuradan çıkar ya. Oradan düşürürsek belki bir ihtimal ve Layla, Laylacık burada. Laylacık gel bakayım bir. Laylacık bir şey konuşacağız. Laylacık. Layla ne yapıyorsun? Layla manyak mısın oğlum sen ne yapıyorsun?
Gücüme şahit olun.
Ay. Ay dur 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 dur.
İmkansız. Benim
E bence de yani Mia report. Mia report eder misiniz? Armut gibi ormanda takılıyor.
T F denen bir şey yok. Ya reportlayın yani, bu tarz insanlar size de yani denk gelmesi yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ama artık ben bakayım karşıda genel olarak ben tamam abi yeter ya. Yeter ya artık çıkmam gereken şey artık çıkıyorum. Oyun uzasın. Bak oyun var ya, harbi söylüyorum uzasın. Bilerek uzatacağım abi oyunu. Bu oyun yarım saat sürsün abi. Ciddi söylüyorum. Eğer bizim takım bitirmezse ben de şey yapmayacağım. Oyun bırak uzasın abi. Uzasın uzasın da adamlar da kasıyor yalnız ha.
Vakit geldi.
Yukarı şöyle bir gidelim. Aa, rakip takıma bak. Hayırdır bro?
Şahit olun.
Ya bırak ay işte Allah aşkına ya ya. Anam.
Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Yukarıda bari şu lordu ben halledeyim ya. Ne yapayım bari lorda gideyim.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Bunu şöyle alalım. Tamam kanka. Tamam bro sensin.
Geldi.
Oraya gelirim. Ya sen de dur artık ha.
Şahit olun.
Franco dur artık. Moraller bozuk. Ya zaten uykusuzum oğlum. Bari adam akıllı bir oyun oynayalım ya. Bak uykusuz uykusuz sabah şöyle kalkmışım. Modumu yakalayayım dedim. Alt kule gidiyor. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Tamam. Biz bu arada ne yapmıştık? Neyi çıkacaktık? seksen. Acaba onu çıkmasak mı ya? Yemin ederim var ya, kanser ligi başladı asıl ya. Git. Git kardeş git. Bana bulaşmayın gidin. Heh. Git. Ben geldiğim zaman çünkü çalıyorsunuz.
Gücüme şahit olun.
Çok iyi. Saldırı hızı çıkmayacağım. Savunma çıkacağım abi ya. Tamam, büyü direncimde ben çıkayım abi. Böyle var ya Badang'la böyle canavar olayım. Canavar, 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 canavar. Badang'la canavar olayım. Gerçi çok kötü gidiyoruz ya. altı kere ölmüşüz. Bak böyle bir şey gerçekten arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Ama oyunu uzatacağım. Daha da uzatacağım yani oyunu. Gerçekten yani kusura bakmayın. Normalde aynen bu Lord'u falan ben alırdım yani. Harbiden çok uykusuzum ya bugün. Bu böyle şekerpare bir video olsun yani. Öyle standart standart.
Bana saldırmak.
Yani böyle ortaya karışık gibi bir şeyimsi yani. İdareten. İdareten video.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Lord'u almamız lazım. Biliyoruz bro. Ama almayacağım. Bu ormanı ben şöyle bir döneyim. Kaç bin dokuz yüz otuz. Oo, biz bunu çıkartırız ya. Sıkıntı yok.
Güç basitçe benim tarzım.
Hemen hallediyorum. Bakın bırak abi yukarıda takılsın. Oyun gidiyorsa da artık yapacak bir şey yok yani, ne diyeyim.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim. Gücüme şahit olun.
Nereye lan? Nereye gidiyorsun?
Güç basitçe benim tarzım.
Layla kaçtı. Anam. Öf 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 öf. Bak bu Layla var ya, bak buradan böyle gelir. Ben de bunu böyle alırım diyeceğim de.
Gücüme şahit olun.
Tamam aldım. Oy. Oy lütfen lütfen lütfen.
İmkansız. Benim yumruklarım durdurulamaz.
Şu ortada aşağıda toplanmanız lazım. Adamın on altı kili var ya. Ya ben bir de böyle işte kafaya taktığım zaman birisini kafaya takıyorum yani, anladın mı? Oyun galiba ama gitti. Yok tamam, sıkıntı yok. Ya oyun bizde zaten ya. Oyun banko bizde. Tamam güzel. Bize bunlar yeter ya. Tankız işte. Daha ne olacak? Harbiden Layla'ya baksana deli gibi ha. Oo.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Vakit geldi.
Bak bir şey değil mi? Şaka yapmıyorum. Çok ciddi söylüyorum. Oyunu bitireyim desem anında bak bitiririm. Anında. Bak oyunu bak bitiriyorum desem
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
anında kendim veririm, bu oyunu da bitiririm abi. Bak ezip geçiyor diyor ya bak. İstiyorsanız yani size ben bunu kanıtlayabilirim yani arkadaşlar. Bu şu an gireceğim fight'ta. Tamam bak istiyorsanız harbiden ben size bak bunu bunu kanıtlarım yani. Nasıl bitiriyorsun oğlum, bitir de görek falan diyeceksiniz. Dur.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Bak at artık şunu.
Şahit olun.
Bak mesela burada bana kaç kill geldi? Bilmiyorum kaç kill geldi. Bak oyun bak şu an üç kişi gitti değil mi abi? Bak. Bak şimdi iyi izle. Bak gelen minyonu abi ben böyle yaparım.
Parçalanmış olmanın keyfini
Ben otuz saniyede vallahi ben bu oyunu bitiririm. Salar mıyım ben o adamı? Salmam abi. Gördün mü? Asistime bak. Şu an bitirsem bitirir miyim? Bak şu an bitirsem bitirir miyim? Sence bu bana karşı koyabilir mi?
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim.
Bak minyona bile bitirtirim. Gördün mü? Bak mevzu bundan ibaret. Geri çık. Geri çık, geri çık. Oğlum ne yapıyorsunuz? Dur geri çık geri.
Güç basitçe benim sanatım.
Bak bu kadar. Heh. Gördün mü? Yani ama harbiden yorgunum yani. Gerçekten çok uykusuzum. Ha bu kadar. Bakayım M V P kim olmuş? Ben değilim gerçi de aynen. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. iki saatlik üç saatlik bile uykuyla duruyor. Bu çıtır çerez bir video olsun. Öyle standart işte yani. Normalde böyle belki insanlar bu tarz video atmıyordur ama siz benim samimiyetime güvenerekten bu videoyu izlersiniz işte. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.